Abi hileci Arapların içine düştük. Tamam takım arkadaşım ama bunlar eee, ya seni patlatır oyunda ya yardım etmez ya da bunların diğer arkadaşları da vardır şimdi. Aynı server'a düşmüşümdür ben. Büyük ihtimal. Hepsi Arap'tır şimdi bunların, hileciler. Hadi hayırlısı bakalım. <laughs> Oyun sonu ne olacak? Burada genelde ben Kar doksan sekiz buluyordum şu gittiğim yerde şu an. Şu şeylerin içinde. Binaların içinde. Mylta Power'a gidemedik. Eskiden inerken çok canımı alıyordu. Allah'tan o sorun düzelmiş. Elim şu şeye gidecek diye korkuyorum sürekli. Heh. İşaret fişeği, işaret fişeği. İşaret fişeği benimdir. Ama bak Kar doksan sekiz ben demiştim. Hem işaret fişeği bulduk hem Kar doksan sekiz. En iyi kask kafamızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane yerde hem en iyi kaskı hem Kar doksan sekizi ondan sonra hem de, e, işaret fişeği bulduk. Güzel değil mi? Güzel. O kadar Mylta Power'a da gitmeye gerek kalmamış. Bot mu acaba? Sanırsam bot, evet. Neyim var? Of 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 of.
Oğlum öleceksen öl artık ya. Öldü mü la bu? İlk defa yedik bir tane.
Buradan biri bana mı sıkıyor? Gördüm. Lan alan gelmiş. Alan gelmiş. Alan gelmiş. Alan gelmiş. Alan gelmiş. Lan oğlum alan gelmiş. Alan gelmiş. Kurtarın, kurtarın. Kurtarın, alan gelmiş. Oğlum bu alan ne ara geldi? Allah belasını vermesin bu alanın.